Merhaba arkadaşlar, Fadime'nin lezzetli tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde nasıl pizza yapılır onu göstereceğiz. Şimdi malzemelerimiz. 5 bardak unumuzu bir kabın içerisine aldık. Ortasını açıyoruz. Mayamız, bir paket mayamızı, kuru mayamızı koyuyoruz. 1 yemek kaşığı şekerimizi koyuyoruz. Yarım yemek kaşığı tuzumuzu koyuyoruz. 4 yemek kaşığı sıvı yağımızı koyuyoruz. 4 yemek kaşığı yağımızı koyduk. 2 su bardağı ılık suyumuzu da yavaş yavaş ekliyoruz. 2 bardak ılık suyumuzu ekledik. Hamurumuzu yoğurmaya başladık. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Hamurumuz toparlandı. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şimdi streçliyoruz ve yarım saat dinlenmeye alıyoruz. Yarım saat dinlendirdiğimiz hamurumuzu alıyoruz. Çok güzel kabarmış. Tezgahımızın üzerine. Hamurumuzu iki eşit parçaya bölüyoruz. Hamurumuzu beze haline getiriyoruz. Hamurumuzu şimdi güzelce azıcık un serpiştirerek güzelce merdane ile açıyoruz. Yapacağınız tepsi büyüklüğünde açarsanız çok böyle yapışan, çok basit bir hamur açılır. Zorlanacağınız bir hamur değil. Hamurumuzu tepsimizin büyüklüğünde açtık. Tepsimizin tabanına azıcık un serpiştiriyoruz. Tepsimizin büyüklüğünde açtığımız hamurumuzu güzelce yerleştiriyoruz. Hafif hafif böyle çatalla delikleri açarak 180 derecede 10 dakika pişiriyoruz. Delikleri açıyoruz ki hamurumuz kabarmasın. Üzeri için sosunu hazırlıyoruz. 1-2 diş sarımsağı rendeledik. Tavamıza aldık. Biraz yağla kavuruyoruz. Sosunu hazırlayacağız. Domates sosunuz varsa domates sosu, yoksa bir 2-3 tane domatesinizi rendeleyip sos haline getirebilirsiniz. Azıcık renk vermesi için salça da kullanabilirsiniz. Domates salçası. 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı karabiber atıyoruz. 1 çay kaşığı tuz. Bunları güzelce karıştırıyoruz sosumuzu.
Arzuya göre isterseniz biber salçası da koyabilirsiniz içine. Sos kıvamını aldıktan sonra altını kapatıyoruz ocağımızın. Sosumuzu güzelce yayıyoruz hamurumuzun üzerine. Güzelce sosumuzu yaydık. Şimdi malzemelerimizi koyacağız. Kaşar peynirlerimizi, istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Mantarlarımızı güzelce diziyoruz. İnce ince doğradığımız biberlerimizi, sucuklarımızı güzelce diziyoruz. İsterseniz üzerine zeytin, mısır arzu ederseniz üzerine atabilirsiniz. Şimdi 200 derecelik fırınımıza tekrar gönderiyoruz. 15-20 dakika kadar pişiriyoruz. Pizzamız fırından çıktı. Sıcak sıcak servise hazır. Pizzamız pişti. Denemek isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni bırakmayı unutmayın.